Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Afrika kıtasındaki ülkelerden Moritanya hakkında öncelikle genel bilgiler vereceğim. Ardından Moritanya'nın ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından bahsedeceğim. İyi seyirler. Moritanya dünyanın en büyük ikinci kıtası olan Afrika kıtasındadır. Konum olarak kıtanın batısındadır. Atlas Okyanusu'na kıyısı vardır. Moritanya güneyde Senegal, güneyde ve doğuda Mali, kuzeyde Cezayir ve Fas tarafından hak iddia edilen Batı Sahra adındaki bölge ile sınır komşusudur. Haritaya baktığımızda Moritanya'nın yeşillik olmayan son derece kurak bir yerde olduğunu anlayabiliriz. Bunun sebebi ülke topraklarının bir kısmında dünyanın en büyük çölü olan Sahra Çölü'nün olmasıdır. Moritanya bir zamanlar Fransa'nın Afrika kıtasındaki sömürgelerinden birisiydi. Bu yüzden ülkenin sınırlarına baktığımızda bazı sınırların sanki cetvelle çizilmiş gibi dümdüz olduğunu görürüz. Bu düz sınırlar Moritanya'nın bir zamanlar sömürge olduğunu bizlere gösterir. Moritanya 1960'ta Fransa'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Ülkenin resmi adı Moritanya İslam Cumhuriyeti'dir. Moritanya'nın yüz ölçümü 1 milyon 31 bin kilometre kare, nüfusu 4,5 milyon civarındadır. Moritanya sahip olduğu geniş topraklara karşılık çok az nüfuslu bir ülke. Ülkenin batısında Atlas Okyanusu'nun kıyısında yer alan Nouakchott, Moritanya'nın başkenti ve aynı zamanda en büyük şehridir. Moritanya'nın resmi dili Arapçadır. Resmi dini ise İslam'dır. Kişi başına düşen milli gelirin düşük olduğu ülkelerdendir. Moritanya Ugiyası ülkenin para birimidir. Gelin şimdi Moritanya'nın ülke bayrağına ve anlamına bakalım. Moritanya'nın günümüzde kullandığı ülke bayrağının ilk hali Fransa'dan bağımsız olmadan önce 1959'da kabul edildi. 2017 yılında bayrağa ekleme yapıldı ve bayrak günümüzdeki son haline geldi. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Bayrakta kırmızı, yeşil, sarı olmak üzere 3 renk vardır. Moritanya bayrağının altında ve üstünde eşit büyüklükte iki tane kırmızı yatay şerit yer alır. Bayrağın ortasında ise yeşil renginde kalın yatay bir şerit bulunur. Yeşil yatay şeridin ortasında sarı hilal ve beş köşeli bir yıldız vardır. Moritanya bayrağındaki yeşil renk, hilal ve yıldız İslam'ı simgeler. Bayraktaki sarı ve kırmızı renkleri Pan-Afrika renklerindendir. Sarı ve kırmızı ülkenin Afrika kıtasında olduğunu belirtir. Ayrıca ülkenin siyahi halkını temsil eder.
Bayraktaki sarı renk ülkenin doğal zenginliklerini, kırmızı ülke halkının bağımsızlık mücadelesinde dökülen kanlarını da simgelemektedir. Bu videoda öncelikle Afrika kıtasındaki ülkelerden Moritanya hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Moritanya'nın ülke bayrağından ve anlamından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.